Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ee,
Umut, bu adam neden otuz çekiyor?
yine gördüğünüz gibi Umut var. Oğlum ne diyorsun? Ee, Hüseyin de burada. Hüseyin ne yapıyorsun?
Bekle bir oğlum, bir şey yapıyorum.
Zenci göt.
Sen de kendine yap lan.
Ben zenci göt müyüm? Yo, sen zenci göt değilsin ki. Ben ben de değilim.
Irkçılık yapmayın ya. Ben ben simalar yapmaya gidiyorum. Bekleyin.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Aga ben ırkçı olmaya başladım ya.
Umut, Umut beni izle.
Haram oğlum. Yok.
Bak beni izle bak.
Tövbe tövbe.
Orada dur.
Tamam be.
Orada dur beni izle. Orada dur beni izle. Oğlum dursana.
Ne lan?
Neredesin lan? Ya oğlum aşağı insene.
İzliyorum ha.
Aşağı in lan. Neyse. üç, iki, bir.
Bekle bakalım tamir edilecek var mı?
Umut hap var mı kanka ya sende?
Tamir tamir.
Umut hap var mı kanka?
Var, bekle.
Versene kanka iki tane. Ölüyorum çünkü. Sende yemek var mı?
Bir tane yedim mi fulleniyor zaten, al.
Ha iyi. İyi. Aa iki tane, bir tane daha var dur. Bir tane daha vardı. Ya. Bir tane daha vardı orada neyse.
Hadi beyler. Hüseyin gel gideceğiz. Evet.
Ya vermiyor ya.
Bugün oyunu bitirmemiz için ee, gerekli kart almaya gideceğiz arkadaşlar.
Oğlum ya.
Benim karnım aç ya. Bekleyin ben yemek yiyeceğim.
Hüseyin oğlum daha uzaklaşmışsın. Gel bu tarafa.
Beyler bekle ya.
Bunlar oğlum bunlar ne zaman yiyeceğiz ya? Yenilmiyor da. İki yıl boyunca ben, ben şu etleri aldım orada.
Kaplumbağa. Kaplumbağayı e, silahla öldürdüm. Çok canice oldu ama neyse.
Seni vicdansız köpek.
Ben ne yaptım ama?
Ben buraya yemek koydum, gelen gelsin.
Değil mi lan?
Alo yemek koydum, gelen gelsin.
Aga ses ge geliyor mu size?
Ne?
Ne sesi?
Ses.
Ne sesi?
Senin sesi gel senin sesin geliyor oğlum.
Ay yok oğlum ya bana. Ya oğlum ya ben envanterde gezerken bir şey yaptım. Yanlışlıkla elim kaydı.
<clears throat> Ne yaptın lan?
Boş ver.
Gel aga.
Yemek var mı?
Ben yemek yiyorum. İsteyeni pişireyim.
Ne yaptın ki aga?
Et pişiriyorum.
Aga ya.
Alo buradan yiyin, et pişiriyorum. Et var. İçeride et var, yiyin yiyin.
Aa,
Şunu alayım.
Hadi beyler ya.
Oh beleş balık yemek.
La oğlum hadi gide- gidelim.
Oğlum bekle, şuradaki yemekleri alıyorum beleş. Yedin mi kral?
Hadi gel oğlum gidiyoruz. Bekle ben bir suyumu içeyim de.
Hadi gelin.
Oh. Hadi.
Hadi gel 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 gel. Normalde dört kişiydik ama e, Emre şu an gelmedi.
Arkadaşlar Umut açıklama benim kanalımda koysana.
Ya koyarım.
Tamam. Benim kanala abone ol.
Benim bir, bir abonem falan vardır herhalde şu an.
Senin bin.
Bir.
Ha, bir. Benim mi? Senin mi?
Benim diyorum amına.
Ha.
Gelin beyler, takip edin beni.
Şuradan yaprak toplayayım da biraz yaprak. Bizim adam soluyor yani bir yerinde.
Yamyamlar arkamızdan takip etmeyi çok seviyor beyler. Yani gizli gizli geliyorlar. Yani o yüzden e eğilmeyin arkadaşlar, tamam mı?
Ben yamyam değilim.
Eğilmeyin. Gelin beyler.
Hı. Bekle.
Sakın ama bak eğilmeyin, tamam mı? Arkaya mutlaka bakın.
Niye?
Bak ha, yamyam var, yamyam.
Eğili, eğili, eğilirsek ne olur, ne olur ki?
Ee, testereyi bir çekeceksin.
Aga seni bir güzel yağlı yağlı zenci yamyamlar.
Ya aga al al eğildim, ne oldu?
Eğiliyorum efendim.
Ben de eğiliyorum. Oha o ne lan? O sandık.
Tıkan abi. Tıkan abi.
Bu ne?
<laughs> Gel gel.
O içinde bunun bir şey buldum.
Ne ya?
Burada K S vardı.
Tıkan Bey.
K S aldım bu arada.
Tıkan Bey. Hadi gelin. Şive olması lazım oğlum. Tıkan Bey.
Bekle benim nefes bitti. Şunu fulleyeyim ben.
İleride bir şey var.
Aga o bir şey değil ya. Ee, gel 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 gel.
Ya.
Yamyamlar inşa etmiş herhalde. Tapıyorlar galiba.
Orayı kırmamız gerek lan. Allah'tan başka hiç kimse inanamazlar. Onu kıracağım.
İmansızlar. Püh.
O kadar sinirlendim ki.
Aga bu arada kırılmıyor.
Alevli baltamla geliyorum.
Kırılmıyor aga.
Alevli baltamla geliyorum.
Al testereyle deneyeyim bir de. Küçük çubuk anasını satayım.
Oturun elinize alın baltalarınızı.
Kırılmıyor.
Alevli baltayla geliyorum. Kıracağız hadi.
Ya bu, bu tapma şey değil aga.
Kırın lan.
Bak kırılmıyor.
Kır kır kır.
Aga buna yukarıya çıkılıyor. He, gözlem kulesi gibi bir şey.
Kır. Kırıl lan. Lan.
Buradan
İn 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 in.
Bizim baltayı öldür.
kulesi yapmışlar lan.
Gelin beyler, orada bir şey yok.
Aga ben buradan aşağı atlayabiliyorum değil mi?
Ha gel.
Bekle ben şu kılıcımı yıkayayım. Tamam.
Herhalde bir tane gemi e, patlamış falan herhalde yakınlarda. On, ondan dolayı konteyner var.
Aga bir şey diyeceğim. Bu, bu oyunda kötü son ve iyi, iyi son mu var? Yoksa sadece bir tane mi son var?
Herhalde hatırlamıyorum.
Aynen.
Bir tane son vardı diye hatırlıyorum.
Aga bu oyunda bir tane son ol, ol, olmaz ya.
Yok bir tane son aga.
Harbi oğlum.
Bir tane.
Kocaman oyun yapmışlar.
Ya
Bir tane son mu olur o kadar?
acaba sonu çok merak ettim ha.
Oğlum iyi mi iyi oyun. Aya bu arada balık avlayabilirsiniz.
Boş ver hadi.
Çubuğunuz varsa avlayın.
Çubuğum yok.
Çubuğum var da mızrak yapacağım ben.
İşte mızrak.
İşte mızrağım yok. Umut. Dur bakayım mızrak nasıl yapılıyor?
Ananı satayım yetişmiyor ya.
Mızrak nasıl yapılıyor lan? Çubuğunuz var mı?
Mızrak yaptım.
Umut. Senin başka mızrağın var mı?
Heh tamam.
Başka mızrağın var mı diyorum.
La bir çık amına. Yok yok. La iki çubuğu birleştiriyorsun anasını satayım. Bu kadar kolay.
İşte çubuğum yok.
Gelişmiş mızrak. Uy.
Ya yürüyün ya, uğraşamayız amına. Gelin.
Bende aga gelişmiş mızrak var.
Zenci pop işler. Gel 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 gel.
Var. Lazım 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 lazım. Aga burada.
Herhalde gel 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 burada aga. Mağara burada herhalde.
Bu parçalar ne işiyor bu elektronik parça? Devre kart.
Ya onlar şey patlayıcı yağ yapmaya falan yarıyor.
Ya, hı hı.
Bende beş tane var.
Ben de aldım. Onları bayağı bir lazım.
Heh gel gel gel.
Oğlum beni bekleyin lan.
Be beyler ben gidiyorum.
Beyler şimdi adam nasıl gidiyor?
Ne bileyim ben.
Ee, aga ya. Pil yok pil.
Bende pil var üç tane.
Dümdüz gidiyor.
Bende pil var.
Şu feneri aldık. Ee, şöyle.
Aşağı atlıyor. Yamyamlarla uğraşıyor.
Önce L'ye basayım. Bekle bakalım.
Oğlum aga bir sürü şey var bu arada.
Neler var?
Ananı satayım. Mutant da var ya. Aman siktir edin gelin.
Telefon falan var lan orada.
Gelin babyler. Takip edin beni.
Ben kel kel keltoş muyum?
Ben çakmakla gideceğim.
Evet arkadaşlar sen Johnny Sins'in.
Ya. T B O B.
Irkçılık yapmayalım.
Bu ne lan?
Beyler ölmeden önce bir kaydetsek mi ya?
Oha bu ne?
Bence de.
Kaydet. Olmadı alt F dört atar tekrar geliriz. Hüseyin bir çık da
Ee, ben
Tamam.
kaydedeyim.
oğlum kaydedilmiyor ki.
Ben kaydettim.
Heh. Tamam.
Ve
Gel.
bekle kaydettim.
Gelin beyler.
Burada mumlar falan var. Aşağı inme yeri var. Buradan mı ineceğiz Umut?
Bu taraftan değil herhalde, bekle.
Lan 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 lan.
Ne oldu?
Heh, yanlışlıkla aşağı iniyordum.
Evet.
Ya orada zaten mutant var galiba. O
Yemin et.
Adam aşağı inmiyor, düz gidiyor.
Aa, dur bakayım. Aşağıda harbi bak bir bok var gibi.
Bir şeyler hareket ediyor da.
<laughs> Oğlum videodaki yamyam mister Beast yapıyor amına. mister Beast.
Hani lan?
Harbi amına, bekle dur.
Bakayım.
Öyle bir saldırıyor ki dur şu an değil. Bak.
Dur.
İzle.
Heh.
Adam aşağı atlıyor, tamam mı? Tabi God mode açık ya.
E, aşağı iniyor işte yukarıdaki. Yukarıdaki aşağı iniyor.
Adam adam da God mode açık ya, God mode. God mode.
Ha.
Göster bana.
Bekle.
Nasıl?
Mısır mısır mısır.
Neredeydi oğlum o?
<laughs> What the?
Birbirlerine saldırıyor mallar ama.
O kadar mal var ya.
Heh bak burada mister Beast yaptı az önce amına gel.
<coughs>
Ne? Görmedim.
Ya yürüyün amına, uğraşamayacağım. Anana kulağımı si...
Adam bana neyse.
Mister Beast.
Hadi aşağı iniyoruz.
Ha he ben burayı hatırlıyorum la. Hasan'la birlikte e, aşağı molotof atıyorduk biz. Gelin beyler, ananı satayım, bana çok pis girdiler.
Umut öldü beyler.
Olmadı.
Şimdi gelsinler de görün.
Testere çekeyim. Bir şeye ihtiyacın var mı Umut?
Mol molotof aldım ben.
Gelin beyler.
Hap map iç Umut. Ne oluyor lan? Hı hu.
Mutant var.
Gerek mi?
Ananı beni kim itti? Aptal aptal beni itti.
Molotof.
God mode açık, gelmeyin gelmeyin, God mode açık bende.
Mutant var.
Ölüyor mu?
Ölmüyorum dur.
Oğlum orası nere?
Aşağı ben molotof atayım mı?
Iy, ses, sesim gitti. Kulağım gitti amına ya.
Aşağı ineyim mi?
Ben aldım kartı. Gelin beyler.
Ben aşağı molotof atıyorum. Aşağı molotof atacağım.
Ama bence.
Videoyu izliyorum. Ay kartı bir kişi alsa yetiyor herhalde.
Ben molotof atıyorum aşağı. Kanka ben aşağı molotof atıyorum. Kanka aşağı molotof atayım mı?
Vurmayın lan. Bebeler.
Aşağı molotof atıyorum.
Şimdi haberlere bebek katil diye Allah'ım.
Tamam. Kanka ben aşağı attım. Molotof.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum niye attın oğlum?
Yo gebersin.
Gelin beyler ben aldım.
Kanka kartı biz de alabiliyoruz mu?
Bekle dur.
Ben de alacağım kartı ya.
Ne kartı ne ne kartı ki?
Oyunu bitirmemize yarıyor aga.
Aga e, be, e, bizde yok.
Harbi.
Aga bir kişi de yetiyordur herhalde.
Boş ver oğlum, biz yine alak.
Hayır oğlum bir kişi de yetiyordur.
Boş ver, ben yine alacağım.
Alma oğlum. Bir kişi de yetiyor.
Abi alak ya, ne alaka?
La bir kişi de yetiyor amına koyayım. Kapıyı açacağız sadece alt tarafı amına.
He. Nasıl bir şey? Elini alsana bir göster bakalım. Bir göstersene. Nasıl bir şey göstersene.
Bekle kart nerede bilmiyorum ki. Ha buradaymış. Ya kesin bu arada var ya ben hileyi aç açtığımdan kesin zaten kartı elimdeydi ha.
Ben yine alayım ya.
Alma mal gel şuraya. Gelin beyler.
Ben bir çakma alıyorum.
Beyler bu tarafa gitsek mi ya?
Nere bura mı?
Nereye?
Gelin binelim. Siz inmeyin bir durun.
Ne?
Ben aşağı atladım valla. Umurumda değil.
Gel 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 gel.
Aa valiz. Aç şunu ya.
Oy Johnny gel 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 gel. Sürü var sürü.
Hani oğlum? Ohoho bavul.
Beyler ölürsünüz siz ha.
Bavul. Bavul.
Hap var lan. Ben geliyorum yine ya, canım çekti.
Aga.
Hepsi niga gelin gelin.
Ben geliyorum ya, öldüreceğim hepsini. Lan bu dayı kim?
Demiştim.
Abla ne işiyorsun ya?
Allah Allah
Hepimiz aynıyız dur. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın dur dur dur. dur. Tamam.
Allah orada da var.
Benim karnım acıktı ya. Yemek var mı?
Öl yavrum.
Yemek var mı burada? Benim ka- Ananı lan nasıl lan?
Aga niga deyince kaçıyorlar galiba.
Umut. Umut
İçimden niga
Nigga.
yemek var mı?
diyesim geldi. Niga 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 dur niga.
Umut lütfen yemek. Ananı. Niga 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 niga.
Oh var oğlum.
Yok aga işe yaramıyormuş.
Kanka yemek var mı?
Yam yam nigga.
Yok. Yom yom niga.
Acayip lazım ya.
Oy burada paralar var.
E ne yapayım ben?
Şey, şey yaptılar.
Aa, bu kuyuya girmek için bende şey var, gerekli şey.
Ana kıyafet. Aga kıyafet değiştireyim mi?
Bekleyin, videodan bakacağım.
Oğlum şu aşağısı ne lan?
Ne aşağısı?
Aşağı var bayağı.
Ha diyorum ya oğlum, oraya girmek için su şeyi lazım.
Harbi aşağı var.
İşte nefes alabilmemiz.
Tamam işte. Tüp Allah lazım tüp.
Forest tüp Ner nerede?
Bütün paraları bana salın. Ben parayı yiyeyim.
Bekleyin.
Oo.
Acaba bizim gittiğimiz yerde mi la?
Bir şey söyleyeceğim. Benim tamı tamına iki yüz beş dolarım.
He, bizim Hasan'la gittiğimiz diğer yer de vardı orası.
Kartımızı ağacı görecek şekilde hizalayacağız.
Bu arada iki yüzden fazla benim şeyim.
Ormanın derinliklerine doğru. Evet, yakın azaldı.
Ben dalıyorum ya.
Lan dalma gel. Bekleyin, ben ne varmış diye bakmaya gidiyorum.
Evet tamam.
Ekranıma bakın beyler.
Tamam bakıyorum. Dur.
Bakalım. Aga ya çok bulanık.
Harbi.
Gözüm şu an
Acıyor benim gözüm.
gözüm acıktı. Ne yapıyor?
O ne lan? Orada bir sandık gibi bir şey var yanında.
Şey ya. Aga Umut'un envanterine baksana.
Harbi oğlum ya. Bu ne?
Mutant var, ben mutant öldüreyim dur direkt. Sen öl be acı. Şşş, tövbe estağfurullah.
Ölüyor mu?
Yok. Adamın canı bile gitmiyor.
Ya ben bunlara direkt pat pat alıyorum ya. La zenci misiniz oğlum, hepiniz, hepiniz etrafımı sardınız.
<laughs> Molotof at, molotof. Molotof at yansınlar. Senin canın gitmiyor değil mi yansan bile? At olmasın. Satın yansınlar. Dibine doğru at. Ah, yanın.
Ya bir vurma amına. Kodum. Siktir amına. Piç.
Beyler ne var bir bakmaya devam ediyorum ben.
Gerek mi oraya? Oraya gerek mi?
Aga gelemezsiniz. Tüp lazım diyorum ya amına.
Tüp nasıl yapılıyor?
Aga tüp yapılmıyor. Almamız lazım. Gideceğiz o mağaraya alacağız.
Nereden alıyoruz?
Bekleyin.
Kanka onu bir alak ya, buraya girek. Merak et.
Hiçbir şey yok bu arada.
Yam yam nigga. Bu ne lan? Pil falan mı var? Kanka çikolataları alsana, çikolataları.
Ya zaten var bende bir sürü.
Hani yoktu lan? Bir de yok diyor bize ya.
Mal tekrar aldım.
Ha.
Ya, la bir çık baba pirolar sizi.
Oyunu Türkçe yapsana ya.
Ay buraya kadar yeter ya. Geliyorum ben sizin yanınıza.
Bana kanka bana şöyle iki üç tane çikolata versene.
Ölüyorum lan açlıktan.
Ha gel.
Umut bana çikolata versene.
Beyler
Hüseyin ne diyorsun?
açlıktan ölüyorum, ölüyorum.
Bekle geliyorum vereceğim.
Vallahi ben de veriyorum kanka. Şu an açlıktan.
No. Ha.
Lan
Şu an gıdım kaldı yani ölmeme açlıktan.
kanka benim şu an bak mide boş.
Geldim.
Aga.
Benim mide boş.
Mide boş.
Benim mide boş kanka. Su. Susuzluktan da ölüyorum zaten.
Ah. Ah, mide boşaldı beyler.
Buradan su içemiyorum. Su da içemiyorum. Takviyesi nasıl yapacağım onu da anlamadım.
Mide bomboş benim. Ölüyor muyum bilmiyorum.
Yani bilmiyorum, benim de canım
Ama halsizimdir. Kesin.
Gel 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 gel.
ölüyorum.
Aldınız mı?
Ben bir tane aldım yedim. Verir misin şöyle dört beş tane ver de. Bir daha hiç uğraşmayayım. Ben şimdi Hüseyin alsın biraz, o da yesin. Umut ben susuzluğu ne yapacağım?
Aldınız mı?
Bana gelmiyor.
Umut susuzluğu ne yapayım?
Versene aga bir tane daha.
Kanka ben susuzluğu ne yapacağım?
Tamam aga. Doldu galiba benim.
Bana ver, bana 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 bana.
Be benimki doldu tamam. Be benimki doldu.
Eyvallah.
Kanka bir tane çikolata versene.
Ben var lan.
Son bir tane, başka hiç gerek yok. Son bir tane çikolata versene. Bir tane çikolata ver yeter. Başka gerek yok. Eyvallah. O zaman hadi ne yapıyoruz?
Gelin beyler. Gel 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 gel. Nereden geldiysek aynen öyle. Şelale anasını.
<laughs>
Bu mağara var ya, yakında su dolar.
Harbi.
Dol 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 dolabiliyor mu?
Yo.
Öyle.
Yok.
Adam öylesin dedi ya.
Çıkalım artık. Aga ben, ben bir de camiye gideceğim ya.
Niye?
Boğulmuyor mu buraya?
Aga eve gidelim de kaydedelim, sonra ben çıkacağım.
O zaman biz oyunu bitiririz.
Yok aga. O çıktı mı biz oynayamıyoruz.
Aa, neden?
Aga onun sunucusu amına. Sen camiden geldikten sonra gel. Bir daha girelim.
O zaman gelin hadi oyunu bitirek. Şimdi nereye gideceğiz?
Ya hayır oğlum, şimdi bir bitiremeyiz.
Şimdi bitiremeyiz amına.
Ee, biz
Aa, aa.
Uzun.
neredendik? Şuradan gelmiştik galiba. Değil mi?
Lan.
Bu burada buradan gelmiştik. Gel Umut.
Bir saniye tamam.
Ben de bug'a girdi. Beni beklemediniz ki siz amına.
Aga işte
Ben çıkıyorum. Ben çıktım. Ha ha çıkamayacağım ki, ben buradayım. <laughs> Nasıl çıkmayı düş... Lan? Nasıl çıktınız lan?
Zort.
zor oldu.
Gel.
Hadi oğlum gidelim şuradan.
Turşihanlar hadi. Şu tüpü de alalım da size sonra bitirelim oyunu.
Aynen olmuyor. Bana tüp çok lazım.
Şu an tipi e, evet şu an sadece bir eve gidelim, kay kaydedelim.
O, o zaman ben kendi sunucumda, ay kendi sunucum diyorum. Kendi dünyamda oynarım. Güzelmiş.
Aga ezan okunmadan ben de gideceğim.
Ananı senin var ya. Şey attı amma. Yapışkan tuş. Gavur. Gel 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 gel.
What the?
Ah be.
Uf, kel kafan kanka çok güzel ya.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Onun kim vurdu lan?
Benim en sevdiğim zenci Ganalı aga.
Onu, <laughs> adam zenci seçiyor bir de ya.
Avcı Umut git. Avcı Umut.
Aga ne yaşıyorsunuz?
Beni öldürmeye çalışıyor.
Yeah. Yam yam nigga.
Yam yam niga. Kedi, kedi böyle odadan içeri giriyor. Yam yam niga diyor.
Testereyle geliyorum lan.
Baba Piro Mogula Pratis bir. Gel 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 gel.
Oha. Bela gelin gelin burada beleş yemek. Alo gelin gelin karnınızı doyurun.
Oğlum gelme lan.
Buraya vurmuşlar mı bu gavurlar? Beklesenize bir.
Oh no, up on a fuck.
Neyse ben buradan geçtim. Siz oradan bekleyin. Es çerez.
Apa. Çek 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 çek. Beyler ha ben kaybettim. Umut ağla.
La dur hemen çıkma dur. Tamir ediyorum şunları.
Nerede Umut?
Oha ne oldu lan, vurdum.
Ve
Bitti. Hayır şimdi sıra ben. <coughs> At.
Eee.
Geliyor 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 vallahi geliyor. Yam yam nigga.
Beyler ırkçılık yapmayın durun.
Can can git.
Aldım öldürüyor.
Can gitmiyor. Oğlum kalkanımı niye kırıyorsun?
Kalkanım mı kırdı?
Kaskımı geri ver.
Kaskımı geri ver.
Kaskımı geri verir misin?
Gel buraya.
Ben de kaydedi kaydettim.
Ben de kaydedeyim. Ben kaydettim bu arada. Adam testereyle beni öldürdü.
Yoruldum.
Hadi hadi kapatıyorum. Kay kaydettiniz mi?
Ay.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika dursana.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ah, bye bye.